Merhaba. Sizlere bugün bu ortamda fabrikamızın genel sorumlusuyla birlikte bizzat birinci ağızdan üretim aşamalarımızı, yaşadığımız problemleri, kargolama sürecimizi, kargolarla ilgili yaşadığımız problemleri tüm şeffaflığıyla anlatmaya çalışacağız. Çünkü bazen özellikle şikayetvar.com, onlarla zaten şu anda özel görüşmem devam ediyor. Onların hiç sorgu sual yapmadan direkt bizimle ilgili kötü anlamda yorumlarını ve paylaşımlarına izin veriyorlar. Ben buna fazlasıyla karşıyım. Çünkü memnuniyet.com diye bir site yok biliyorsunuz. Yani bizim başarısızlığımız sadece birilerinin bir cümlesiyle anlatılmaz. Biz 3 senedir burada ciddi bir emek veriyoruz. Ustalarımızla birlikte devamlı kendimizi geliştiriyoruz. En iyi malzemeyi kullanmaya çalışıyoruz. Ve bu şartlarda en iyi lojistik firmasıyla çalışmak istiyoruz. Ancak çalıştığımız lojistik firmalarında bir personelin yaptığı bir hata tamamen Creatizm Home'a mal edilmemeli. Hepsini çok seviyoruz. Hepsi bizim önemli işbirlikçilerimiz. Ancak insan hali hata olabilir, kusur olabilir. Ama biliyorsunuz Creatizm Home olarak, tüm ekip olarak devamlı size yardımcı olmaya ve problemlerinizi çözmeye çalıştık. Bundan sonra da öyle olacağız. Maddi manevi her zaman müşterilerimize yardımcı olacağız. Ancak bugünkü videomuzda size detaylardan biraz bahsedip neler yaşadığımızla ilgili en azından fikir sahibi olmanız. Örneğin özel çizim yapıldıktan sonra, iskeletlerimiz çıktıktan sonra yaptığımız çalışmalarda yaşadığımız problemleri ve artıları eksileri direkt ustamıza soracağım yanınızda ve neden bir ponçik kanepeyi yine de piyasaya göre 20 günde, 25 günde ve hatta daha öncesinde teslim eden bir marka olarak aslında şu anda çok iyiyiz. Biz bunu geliştirmeye çalışıyoruz. El işçiliği yaptığımız ürünler için geliştirmeye çalışıyoruz. Ancak yaşadığımız problemlerle ilgili Aytaç ustamız bize birazcık bahsedecek. Evet Aytaç ustam, buyurun.
Merhaba. Merhaba Burak Bey. Şimdi öncelikle nereden başlasam? Kaliteli bir kadromuz, düzgün bir kafa yapımız ve işimizi severek yapmamız. Biz imalat olarak elimizden geldiğince yeri geliyor gece mesailerimiz vesaire, pazar mesailerimiz, inanın evimizden çok atölyemizde bir ev yaptık ve severek yaptık. Şimdi bir koltuk imalatı deyip hemen geçiştiren arkadaşlarımız var piyasada. Bizden alan müşterilerimiz çok rahat farkına varıyorlar. Kalite olarak, görsel olarak, gusto olarak, kumaş kalitesi, sünger vesaire vesaire bu devam ediyor. Bazen çok üzüldüğüm anlar oluyor. Burak Bey veya danışmandaki arkadaşlarımız bana mesajlarda ustacığım bundan böyle bir şikayet aldım. Ne gibi bir şikayet? Hemen üzülüyorum. Arkadaşlarla toplanıyoruz. Daha iyisini yapalım diye. Ama bakıyorum ki gönderdiğimiz ürünün bir parçası kırılmış.
Müşterimiz tabii doğal olarak belli bir süreçten sonra ürünü alıp sevinip paketi açıyor. Kırık bir ürünle karşılaşıyor. Ama bu inanın bizi üzüyor. Niye üzüyor? Biz bunu sağlam bir şekilde gerçekten özenli kontrollerini yapıp paketledikten sonra müşterimize göndermek için kargolayıp bu kargolarını da dikkatsiz bir şekilde müşterimize kırık götürdüğü zaman çok çok üzülüyoruz. Bizden olmayan sebeplerden dolayı biz bu şikayetlerle karşılaşıyoruz. İnanın sayfamızda ben de giriyorum, ben de görüyorum, beğeniler çok çok hoşuma gidiyor. Şikayet bölümlerine geldiğim zaman ben bugüne kadar ya şu ürünün şurası hatalı döşenmiş, şu ürünün şurasında bozukluk var görmedim. Her şey çok güzel, sadece, sadece kırık olan parçalar, deforme olan paketlemeler. Bunu da önüne geçmek için Burak Bey gerçekten yoğun çaba. Çünkü bizim burada bir emeğimiz var, alın terimiz var. Biz burada iki kişiyiz kameranın önünde. Fakat inanın şu anda bizim 17 kişilik çok çok üst düzeyde kadrolaşmış bir yapımız var. İnşallah bunu daha da ileriye taşıyacağız. Daha düzgün hizmet verebilmek için elimizden geleni yapacağız. Sizlere daha güzel, daha hoş, daha şirin modellerle o ekranda o yüzlerinizin gülmesi için daha çok çaba göstereceğiz. Çok zor bir Türkiye şartlarından geçtik. Pandemi dönemi, ondan sonra ekonomimizin bozulması. Biz bunların hepsiyle baş ediyoruz. Maddiyat olmasa da daha çok özveri, daha çok çalışarak kendimizden fedakarlıklarla sizlere bu ürünleri sunmaya çalışıyoruz. Burak Bey kolay gelsin.
Sağ olun, merhabalar. Yılbaşı öncesi biliyorsunuz yoğunluk vardı. Biz de elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün ciddi bir kargo zaten verdik, teslim ettik.
Burak Bey siz de görüyorsunuz, geliyorsunuz, denetliyorsunuz bizi. İnanın geçen gün gece saat 1.30'da sağ olsun tatlılarla bizleri motive etmeye geldi. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Gerçek söylüyorum, gece 1.30'tu. Yani biz çalışıyoruz. İnanın çalışıyoruz sizlere daha iyi hizmet verebilmek için.
Şimdi başlıyoruz biz keresteden. İnanın taklit dediğimiz ürünlerde fiyat performans olarak bizi yakalamaya çalışanlar var. Biz kesinlikle ağaç olarak başlıyoruz, kalitelisini. Gürgen ağaç kullanıyorum diyen firmalar var biliyorsunuz.
Çınar ağacı kullanıyorlar.
Bunlar şöyle söyleyeyim. Gürgen ağacı 4 sınıf derler. Adam gidiyor 4'ün en kötüsünü, ekonomik fiyatlı gürgen ağacını alıyor. Ya kesinlikle bu ağaç kullanılacak bir ağaç değil.
Ve adı Gürgen ağacı kullanıyoruz oraya.
Gürgen ağaç yani. Biz daha çok maliyetten kaçmıyoruz. Sadece fedakarlık, işçiliğimizi düzgün yapıp daha çabuk bundan yanayız. Ağaçtan çalmamız yok. Malzeme, sünger vesaire çalmamız yok. Çabuk bitsin deyip de arkadaşlarımızın yukarıdan bana buraya mal indirdiği zaman ya bu niye çabuk bitti ya da niye bu kadar çabuk oldu diye kızdığım oluyor. Neden? Çünkü çok hızlı yapılan bir üründe hata oranı yükselir.
Aynen.
Biz fabrik olarak konuşuyoruz bazen aramızda. Fabrikamız diye. Metrekare olarak vurduğumuz zaman gerçekten bir eşdeğer fabrikayız. Ama biz burada butik tarzı iş yapıyoruz. Biz kendimiz beğeneceğiz. Çünkü biz kişiye özel tasarımlar üretiyoruz burada.
Aynen.
Biz beğeneceğiz. Beğendikten sonra sizlere göndereceğiz.
Aynen.
İnanın buraya iniyor. Son kontrolleri bizzat kendim tarafından. Ben olmadığım zaman benim bir alt ustam tek tek, o da benim gibidir. Çok işine saygılı. Tek tek kontrolleri yapılır. Düzgün bir paketleme. Daha sonra sizlere ulaşmak için kargolanır.
Evet, yüklememizi tamamladık.
Çok şükür tamam, yüklememizi tamamladık Burak Bey.
Bir sıkıntı yok.
Herhangi hiçbir sıkıntımız yok.
Çok şükür.
Özenle paketlemelerimizi de yaptık.
Tamam.
Hiçbir sorun yok.
Yolculuk nereye? Peki ustam, şunu söyleyeyim.
Can benim, buyurun.
Takip ediyorum. Özellikle İbrahim Usta'dan takip ediyorum. Ağaç daha kesilirken bize haber geliyor. Bakın bu ağacı kesiyoruz. Bu ağacın kalitesi şu şu. Bu ağacı bir tek İzmir'de siz kullanıyorsunuz diyorlar. Ve biz az önce, pardon biraz sonra göreceğiniz gibi iskelethanemizdeki ağaçlarımızın kalitesini bile tek tek kontrol ediyorlar.
Doğrudur. Şu ağaç en güzeli. Ben bunu uygun görüyorum. Finalde de göreceksiniz çok şık bir koltuk bu ağaçtan çıkacak.
Vallahi ustalarımız bile özel ağaç, özel işçilik, özel ip diyor. Sanki bugüne kadar biz en iyisini yapmıyorduk.
Senin bardağın nerede?
Ama Kerimcan Bey'e yaptığımız çalışmanın sonunu görmenizi çok istiyorum.
Senin bardağın. Bir de çay çek.
Gerek yok dememe rağmen. Yani tonlarca ağaç geliyor ve ağaç ustamız asansörün başında tek tek kodlarına bakıyor. Doğru ağaç mı gönderdiler diye. Bakın bunu biz sadece laf olsun diye anlatmıyoruz ya da sadece ticaret yapalım diye söylemiyoruz. Biz ekip olarak zaten personeli seçerken el işçiliği kadar yüreğinin temizliğini de seçiyoruz. Bize şunu diyenler var. Çok ucuzsunuz. Yaptığınız ürüne göre, işçiliğe göre ucuzsunuz diyorlar. Evet ucuzuz. Çünkü biz Türkiye'de olmayan bir tarzı başlattık. Bugün moda oldu. Bütün mimarlarımızın dilinde. Bu beni çok mutlu ediyor. Çağdaş ev konsepti kelimesini kim uydurdu? Bir tarihe bakmak gerekiyor. Bu tarz ürünleri yapıp biz sadece bunu yapıyoruz ve başka hiçbir markanın, Chester dahi olsa başka hiçbir markanın modelini veya tasarımını yapmıyoruz diyerek başladık. Çok şükür bu videonun altına da eğer ki Burak Bey böyle diyorsunuz ama başka bir firmanın ben size ürününü gönderdim ve siz yaptınız ki emin olun yarı fiyatına yaparız ama yine de yapmadık. Bunun sebebi tamamen yani içimizdeki hissiyatla biz bunu yapmadık ve iyi ki bunu bu şekilde yapmadık. İyi niyetten kaybediyorsun diye bir laf meşhur ama iyi niyetten kazanıyorsun diye bir laf ben hiç duymadım. Ama ben söylüyorum, biz iyi niyetle kazandık. İşimizin, başarımızın düzeni tamamen işçiliğimizden sonra kalbimizin temizliği ve kendimize yapıyormuşuz gibi ürün çıkartmak. Size aşama aşama göstereceğiz. Tüm şeffaflığı anlatacağız. Bu videonun altına görmek istediğiniz veya duymak istediğiniz diğer konular varsa lütfen yazın. Hepsine itinayla cevap vereceğiz. Bir sonraki videolarda mutlaka ve mutlaka onlara değineceğiz. Ve biz bugün sadece üretim aşamalarımızı, üretim zorluklarımızı ve lojistikte farklı firmalarla işbirliği yaparak onların emeği veya artısı eksisiyle ürünü size ulaştıracağız. Eksik gidebilir.
Ayağı kırılabilir. İnsanlık hali. Ben inanın Türkiye'de çok tanınmış bir lojistik firmasına bizim kızaklarımızdan parçalarını aldım ve götürdüm, dedim ki lütfen bana bunu nasıl kırdığınızı açıklayın. Gürgen ağacını ikiye nasıl böldünüz diye açıklayın dedim. Ve o gün zaten eski takipçilerimiz bilir ki hikayede paylaşıp firmanın adını da söyleyerek çalışmamızı sonlandırdık. Ancak biliyorsunuz ki Türkiye şartlarında lojistik firmaları çok da gelişmiş değil. Bizler de yüksek nesil ürün gönderdiğimiz için ve mobilya sektöründe dijital ticaret, dijital e-ticaret bizimle beraber daha çok başladığı için onlar da şu anda bizimle birlikte bir düzen oturtmaya çalışıyorlar. Emin olun o düzen otursa da oturmasa da Creatizm sizi asla mağdur etmeyecek. Asla hiçbir parçanız size eksik gelmeyecek. Eğer ola ki kimden kaynaklanırsa kaynaklansın, eğer bir eksiğiniz, bir kusurunuz varsa tarafımızdan mutlaka düzeltilecek, temin edin. O yüzden bizi sağa sola şikayet etmek yerine samimi düşüncelerinizle, bizi ileriye taşıyacak eleştirilerinizle bize dönüş yaparsanız biz de sizin tavsiyelerinizle ileriye, hatta dünyanın öbür ucuna kadar gitmenin peşindeyiz. Hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Teşekkürler, sağ olun.
Ustam, EYT de çıktı.
Yeter Burak.
Hayır, hayır, yok yeter ya.
Yeter. <laughs> Pazarlığa mı giriyoruz?
Hayır, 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 hayır.
Evet, pazarlığa giriyoruz.
Hayır, sen olmazsan yapamayız usta.
Ben işimi gerçekten çok seviyorum.
Biliyorum.
Yani ikinci EYT'ye kadar bekleyeceğim. Biliyorsun sen de bayağıdır uzun zamandır çalışıyoruz. Mesleğe 12 yaşında başladım. Yaş 47.
Ben 33 yaşındayım. 35 yıllık meslek hayatı var ustamın.
Yani çok şükür Burak Bey de biliyor. Elimize su dökülmeyecek ustalardınız. Sayılı ustalardınız. Ama 35 yıl çok şükür geldi geçti. Ama diyorum yine bir EYT daha bekleyeceğim. Sırf Creatizm'i daha da yukarıya taşımak için.
Harika. İşte bu. Çak. Helal ustam. EYT güzel oldu. Ayşe ustam.
Oh. Ne oldu?
Etiket yok.
Abi etiketi ne yapacaksın ya?
Nasıl etiketi ne yapacaksın? Etiketi nereye çaktınız?
Ya Allah aşkına şu Türkiye'yi, yakında da Avrupa'yı gez. Bak o kadar iddia ediyorum. Şu ürünü kime sorarsan sor Creatizm diyecekler.
Tabii. Tasarım ve patentli model olunca bu rahatlık oluyor.
Ya böyle bir patentli olunca öyle. Ama
He, taklit edenler etiket vuruyormuş. Onlar vursun ya.
ne vuruyormuş ya?
Etiket vursunlar. Vursunlar, vursunlar. Ha, sürpriz diyorsun.
Vay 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 vay.
Şimdi Burak, bu kumaş tamam. Süper, okey. Yani en çok yakışacak ton beğendik de. Terapide bence şu renk. Sen de geçen gün dedin bunu patlatalım. Bunun üstünde efsane duruyor. Yani senin fikrin benim için çok önemli. Gerçekten yakışacak bir şeyi buluyorsun. Ya da sürpriz mi yapalım?
Vallahi ustam ben bir tane hardal ponçiye yastık sallayacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Ben çünkü o hardalı çok seviyorum. Şuradaki hardalı. Şu hardaldan iki tane yastık yapalım. Salaş 55'lik. Bunları bir atalım. Fikrini göreceğim orada.
Okey.
Çünkü renkleri tamamen soft renkler ve bir hiç renk yok. Biz dediğin gibi krem rengiyle terapiyi, şömine var zaten orada güzel bir. O şömineye terapiyi krem rengi yaparız.
Aynen.
Aa, bak. <laughs> Ay çok güzel bu da kızlar. Çok hoş.
Evet, çok şık. Ağacı şuraya alırız.
Çok güzel olmuş. Şu ağacı buraya aldık.
Evet, kaloriferin önüne almamız lazım.
Çok güzel.
Ya da ağaç
Oturun artık.
Şurası daha uygun olacak.
şey boşluk var burada.
Aa! Ay inanamıyorum. Burada yaşayacağım biliyorsunuz değil mi?
Çok nefis.
Merhaba Hüseyin.
Eğer yer kalırsa da bir tane aynısının sütlü kahvesinden yapıştırırız ve ponçikle de takım yapmış oluruz. Nasıl?
O evde yaşamak isterim.
Harika. O zaman Kerimcan başladık. Haydi bakalım.
Haydi.
<laughs> Koltuklar.
Abla.
Koltuklarımız geldi ve bakar mısınız ne geldiğine?
Bakmasınlar.
Ya keşke şu an burada olsanız.
Göstermedim ama daha.
Sus kız! Bağırıp durma ip. Karı da orada kayıtta.
Tabii canım.
Kız bunları paylaşmazsın değil mi? Biz sonra bunları editleyip paylaşıyoruz.
Tabii canım.
Bizi patlatmayın ha.
Özellikle özellikle bunları istiyorum ben.
Saçmalama. Küfürlerime bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Allah aşkına Burak Bey şu an hani tam hayalini kurduğum yumuşaklıkta bir şeye oturuyorum.
Gerçekten mi?
Normalde hiç böyle yumuşak şeyler oturmaktan hoşlanmam. <laughs> Ama bu şu an beni Nirvana'ya taşıyacak bir koltuk. Yani burada yaşarım diye düşünüyorum.
Benim yatağım ikimiz böyle.
Biraz yaklaşmanız lazım.
Öyle mi?
Evet.
Yaklaşabilir miyim?
Tabii ki Burak Bey buyurun. Ne kadar isterseniz. Çok güzel olmuş.
Çok mutlu oldum senin beğendiğine.
Gerçekten hani siz sormadan beğendiniz mi diye söyledim ama gerçekten bayıldım yani.
Çok mutlu oldum.
Emindim, biliyordum çok iyi bir iş çıkartacağınızı. Ama şu an hani görsel olarak da beni çok tatmin etmiş durumda.
Çok mutlu oldum.
Hissiyat olarak da bu arada.
Harika, çok mutlu oldum.
Ya.
Biz de çok özellikle birazcık daha fikir diyaloğu olacağı için ve bizim için olumsuz fikirler çok kötü bir sonuç çıkarttığı için kendimden kaynaklı bütün ekibe yansıyor.
Evet. Tabii canım.
O yüzden birazcık daha böyle mükemmeliyetçi olmaya çalışıyoruz ama zevk işi, herkesi de mükemmel zevk yapamayız, anlayamayız.
Mutlaka. Evet. Aynen öyle.
Ama sizin zevkinizi ben tek korkum, gerçekten yumuşak bir şeyi seviyor musunuz?
<gasps>
<laughs> Yani bütün evi biz ultra konforlu yaparken sizin sanki yumuşak şeyleri sevmediğinizi biliyorum ben.
Evet. Hayır, aslında çok seviyorum.
Öyle aklımda kalıyor.
Çok da istiyordum ama şimdiye kadar hep böyle evimi döşerken daha böyle modern, işte ne bileyim şatafatlar falan, avantgardlığa bir tık kayıyordu.
Avantgard. Aynı tahmin etmiştim.
Tercih ettiğimiz markalardan dolayı o da öyleydi. Ama bu şu an tam bu evin, bu evde yapmak istediğim konsepte uygun bir hem renk olarak hem yapı olarak, doku olarak, hissiyat olarak tam olarak istediğim şey buydu yani. Bu yumuşaklıkta bir şey.
Zaten yakın arkadaşınız Samet içine ya da kendisine özel bir içine evinde demiş.
Evet.
Ben hatta o koltuğu yaparken arkadaşlara gönderirken güzel gönderin çünkü Kerimcan Bey'le de çalışacağız demiştim. Ama çok tersini seçtiniz siz.
Totem diye. Çok farklı bir şey seçtim.
Hiç beklediğim değildi ama
Bu arada bence Samet'e de bundan bir tane yapalım. Çünkü o koltuk müthiş, harika.
var mı yeri?
Ama beyaz olduğu için hem kirlendi hem de biz otururken mesela tam olarak böyle bir 4 kişi zorlanıyoruz.
Birbirinize
Aynen o da öyle ama bizi hesap etmeden öyle bir şey tercih etmiş. Ona da mesela bunun yine belki krem rengi falan böyle bir tekli bir ekstra bir parça L'lisi çok güzel olur onun evine de.
olur. Olur. Kendisi Ayvalık'taydı. Gelecekti aslında da artık bir dahaki sefere.
Konuştum ben de ama trafik saatine denk geliyor diye şimdi oradan buraya gelmesi belki akşam saatlerinde gelecek bakalım.
Zor. Ayvalık'tan bu tarafa gelirse ben bir iki gün falan buradayım. İnşallah denk gelirsem görüşürüz.
Ben ona da bir söyleyeyim, o da mutlaka ister çünkü çok beğendim bunu yani.
Yüz yüze gelmedik ama sağ olsun. Çok mutlu oldum beğenmenize.
Vallahi çok beğendim.
Gerçekten mutlu oldum. Yani harika.
Ellerinize sağlık.
Çok mutlu oldum.